İlacınız enişte. Şifa olsun.
Ağrılardan bir dağ geldi, oturdu ömrümüze. Ama sen masal kuşlarını küstürme. Onlar getirecek güneşi. Karanlık göğümüze. Tükenme. Su durur, ay unutur, bakışsız kalır deniz. Mavisi solar, mehtapsız kalır aşıklar. Tükenme. Çarpa çarpa kırar boynunu serçeler, göğsümün kafesinde. Ritmini yitirir solumdaki kan gölü, kurur orada. Öylece. Kara çocuk. Tükenme. Kırılan kemik, atomlarına ayrılan biblo, tuz ve nar aşkına. Yani ki kanayan kolumuz, kanadımız, adımlarımız, dağılan avuç içi haritamız aşkına. Bitme. Ki olmaz. Olmaz böyle dağılmak. Sevgilinin saçları rüzgarda dağılır örneğin. Bir çocuk gülümser, bulutlar dağılır örneğin. Yok. Değil bu benim bildiğim. Dağılmak, kırılmak, ağrımak, başka. Dünya adaletsiz çocuk. Dünya zorba. Belki eşitleniriz bir gün aşkla. Bu kekeme, toz ve duman şarkıyı iyi belle. Öyle durdum ki sana. Demirim, pas içinde.
İçime susmaktan, derinde besmelem, yosun içinde. Besmelem ki, dağılan, kırılan, ağrıyan, kara çocuk, buna amin de. Kalk. Al göğüme bıraktığın yağmurları. Al bu satırları. Ah, yetmiyor. Yetmiyor hiçbir sözcük iyileştirmeye. Bir hayali yeniden kurmak için söz sırası ellerimizde. Ama ellerin senin. Yok. Ellerin gibisi yok. Değil bu. Solmanın sırası hiç değil. Düşüp de kalmanın. Yıldız saymanın. Durma. Adı illaki umut olan bir yarına tay gibi koşmak gerektir. Un ufak olsa da sol yanımız. Kara çocuk. Sevdayla.